Abi, selamünaleyküm abi. Kalite.
Evet, balırmadı, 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 balırmadı.
Zalim televizor. Abi Arnavut hurma çok güzel.
Arnavut, ah bir tanesi Arnavut, sana Arnavut yaptın orada.
Hurma bakmaya geldim, şey bakmaya geldim. İşte Ramazan alışverişi yapmaya geldik. Vallahi yeni çıktık. Daha fiyatlara bakmadık ama yüksek gibi gözüküyor. Hurma fiyatları doksan beş seksen beş arası ama ne kadar o yaparlar bilmiyorum. Biraz pazarlık yapmamız şart yani. Vallahi Ramazan'da işte hurma, peynir filan düşünüyoruz yani.
Balırma, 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 balırma. Hey maşallah de. Hey maşallah de. Fiyatlar normal abim. Tam hakkı yani.
Kaç para hurma?
Hurma yüz lira abi.
Kaçtan başlıyor, kaça kadar gidiyor?
Abi bizden iyisi olsun, temiz olsun yüz liradan iki yüz lira alalım.
Daha pek hareket başlamadı. Bekliyoruz inşallah olur.
Şu an kalabalık gibi ama.
Boş yani. Bak içeri bomboş. Bakın içeri bomboş. İnsanlar gelirse ekmek yiyeceğiz. Gelmese yemeyeceğiz.
Valla biz geçen hafta geldiğimizde bu kadar yoğun değildi. Evet, biraz var ama eskisi gibi değil sanırım. Daha şimdi geldik çünkü.
Evet. Ramazan için bir şeyler alınacak mı bugün?
Bilmiyorum, bir dolaşacağız bakalım. Kesemize uygun bir şeyler bulursak alırız herhalde.
Genelde ne tercih ediyor? Peynir, zeytin, hurma?
Hurmayı pek tercih etmiyoruz çok sevmedikleri için ama işte normal klasik peynirler, işte çeçili vardır elimizde. O kadar. Kaşar falan onlardan alacağız yani.
Valla Ramazan'da ne gerekiyorsa onları alacağım. En başta zeytin, peynir vesaire.
Evet, hurma alınacak mı efendim?
Şimdi ona bakacağım zaten.
Fiyatlar nasıl?
Ya çok pahalı geldi ama e, az bir şey de tadına bakacak kadar da olsa kalacağım.
Gençler, buraya bakın.
Baba hurma! Bu satır kesimidir. Antrikot yumuşak olduğu için.